Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Zehroş da bugün ne aldın kız yine?
Bakın.
Kendine yine almışsın almışsın, hiç bize de yok.
Çikolata.
Bugün geçemediğimiz bölümü bir şey öğrendik. Eğer doğru.
İki pense kırmızı.
<laughs> Neymiş? Söyle bakayım.
İki pense kırmızı.
Evet, aldığımız penselerde hata var galiba. O neymiş kız?
Çikolata.
Aa, çikolata hiç de yemezsin. Normalde şimdi çikolata yiyeceğin tuttu. Bu pense alıyoruz ya. Onun ikisinde biz bir tanesini gri alıyorduk. Bir tanesini kırmızı. Ondan dolayı herhalde çarpılıyoruz. Çünkü kabloların doğru diye tahmin ediyoruz. Bir deneyeceğiz şimdi. Zehroşko yine bizimki koşturuyor. Yine koşturuyor. Hilmi dayı, Hilmi dayı.
Açamadım.
Açamadın mı? Gel ben açayım.
Bu kaşığı.
Bunun içinde oyuncak çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Çıkıyor mu? Nerede açılıyor be? Hı. Gerçekten bunu açmak da zormuş. Çocuklar nasıl açacak bunu ya? Hı? Zehroşko. Vallahi açamadım ben de.
Baba bakıyor.
Aha. Hı.
Geliyor.
Yok kız, o daha koşturacak da içeride gezecek de ama tabii biz o sırada şeye giderdik, o kötü oldu. Al bakalım. Al parçala. Şimdi gidelim biz önce bir tornavidamızı alalım. Yetişebilirsek. Bak şu penseyi alacakmışız Zero. Gel bak. Gel gel gel. Biz yanlış penseyi alıyormuşuz ya. Bak şunu şunu. Gördün mü? Bak. Heh. Bir pensemizi aldık. Şimdi bu hocaya yakalanmadan da gidip tornavidayı alabilirsek ama hoca da dışarı mı çıkıyor? O geliyor buraya sanki ha. Gel bak. Nereye? Allah! Bizim yanımıza gelmiş ya. Neyse biz şuradan kaçalım. <laughs> İçeri gireriz. Daha iyi olur. Allah kaçamadık. Hı. İçeri geldi. Eyvah Zero. Zero hoca bizi kovalıyor. Hop kaç.
I will punish you, you little rascals!
Oh. Kaçalım. Gel. Az daha yakalanıyorduk. <laughs> Neler çıktı kız?
Başkalar
Oyuncaklar mı çıktı orada? Yap bakalım neymiş, göster arkadaşlar. Şimdi şuradan da öteki pensemizi de alalım. Biz şunu alıyorduk.
bakalım.
Bu da tabii galiba full demir olduğu için orada elektrik çarpıyor bize. Ondan o, ondan. Şimdi pensemizi almaya gidelim. Hocaya yakalanmadan. Hoca nerede? Hocamız, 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 hocamız. Bizi bir rahat bırakırsan biz de gidip inşallah şu tornavidayı aşağıdan alabilirsek bu bölümü halledeceğiz diye düşünüyoruz. He Zehroşko? Sence olacak mı?
Sence olacak mı? He? Bilmiyor mu? Geliyor bu yine geliyor. Uf. Kaç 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 yakalayabilir abi. Eyvah yine koşturuyor kız. Tüh. Kaç. Mutfağa da girdik. Bir yerde pasta masta yok mu ya bunun suratına atalım. Kız koşuyor peşimize.
Bu ben.
Aman hoca be, hoca be.
Pasta.
Hoca be. Oğlum kız karşımıza çıktı. Nerede kurtulacağız burada? Zero, zero.
Stay out of my house, you little
Ne? Benim evimde diye ne gezeceksiniz diyor.
Baba yapsın.
Heh. Dur kız şunu bir yapalım da önce dur. Şuradan bir pasta alalım da gelirse bari suratına atarız. Yakalandık burada. Şey kaldık ya, mahsur kaldık.
Baba yapsın.
Dur Zehroşko, şimdi onu yapacağız.
Bu halkalar mı?
Önce bir kendimizi bir kurtaralım.
Bak üç halka.
Neymiş o, araba mı o? Ne çıktı?
Halka.
Halka mı?
Halka bak.
Dur bakacağım şimdi.
Bak.
Gösterirsin arkadaşlar da bakalım.
Bak.
Bir dur dur yakalanırız, yakalanırız. Gel.
Yakalarsa pasta var.
Pasta var ha, pasta var. Pasta yatana kadar hoca geliyor bizi küt diye yakalıyor hoca. Şunu artık bir deneyelim bakalım gel.
Dur yere bir şey.
Ne uçurdun? Zero hadi seni bekliyorum sonra.
Sen git.
Ben gittim de. Ya hoca sen de bir aşağı in de hoca biz de.
İstediğin yere. Allah.
Biz de bir şu fitness'e gidelim, fitness'e in bakayım hoca. Zero şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Bak elim
Ya elini, ne oldu eline Zero?
kesildi.
Niye kesildi Zero?
Onda sen anla.
Ya çünkü çocukların bıçakla
Oynamaması lazım.
böyle patates soyacağıyla iş yapmaması lazım. Ama Zero ne yaptı? Ne yaptık?
Baba ama yapınca aklı başa geliyor.
Eh. <laughs> Aferin sana. Yapınca aklımız başımıza <laughs> geldi. Hangi renklerdi şimdi Zero?
Yeşil ve kırmızı.
Hadi bakalım gel.
Önce yeşil sonra kırmızı.
Tamam gel bakalım.
Bak yapma, yapma dedi şimdi.
Ya bu peşimizden bir ayrılsa biz de yapacağız da. Önce yeşil ve kırmızıyı olarak Zehroşko'nun ver bakayım onu.
Önce yeşil sonra kırmızı.
Zaten hoca bizi kovalıyor. Neymiş bu? Bu ne ya? Oyuncağın şeyi yok mu şekli şemalı? He? Bu garip bir oyuncak be. <coughs> Zero bunlar nereye oturacak? Başka hiçbir şey çıkmadı mı? Kız kandırdılar mı bizi yoksa? Dur bakacağım buna. Fotoğraflarından bakacağım. Şu hoca aşağı insin bir bakayım. Oo neymiş ki ya? Ne diyor? Önce böyle bir şey yok mu bizde? Eksik bence bu.
Ne?
Bu kadarcık şey çıkmış. Hiçbir şey yok ki ama. Yani kalsın bakalım. Bakacağım ona. Tamam. Hadi hoca gitti. Hoca gitti gel. <coughs> Hoca.
Onda daha çok mu parça?
Zehroş hoca aşağı indi. Gel bakalım. Hadi şimdi söylüyorsun. Gel bakalım bakalım.
Önce yeşil.
Önce yeşil mi diyorsun sen şimdi? Önce yeşil, sonra da kırmızıyla bu turu artık geçmiş olacağız. Zehroş hazır mısın? Hazır mısın? Vay be, çarpılmadık. Doğruymuş kız. Vallahi doğruymuş. Of, şuraya kaçalım şimdi, hocayı bekleyelim mi? Hatta yüzüne pasta bile atabiliriz de o riske girmek istemiyorum artık. O riske giresim yok. Şu uzaktan izleyelim bence hocayı artık.
Ben.
He?
Ama burada islenmiş.
Allah hala bak peşimize koşmaya çalışıyor. Hadi hoca, hadi hoca. Gel, neymiş bu oyuncak, gel bakalım beraber bakalım. Gel. Bu neymiş ki ya? Bunları buraya mı getireceğiz abi? Şöyle mi yapacağız? Hiçbir şey ifade etmiyor bu oyuncak.
Baba şuraya baksana.
Hocamız da geliyor. Hilmi dayı için koşmaya geliyor. Biz de burada bir Zehroş'a bir oyuncak aldık. Ona bakıyoruz ama çok da böyle bir anlamı da yok yani <laughs> oyuncağın. Saçma sapan bir şey. He?
Hı hı.
Baksana ne diyor, hiçbir şey. Yani çok garip bir şey ya bu. Bence bu bozuk be Zehro. Ha? Şöyle fırlatma bir şey mi acaba? O da olabilir ha.
Evet öyle.
Bence öyle olabilir bu bak.
Önce.
Buraya çekeceğiz. He? Hoca geliyor. Hoca geliyor.
He baba, anladım. Bak böyle.
Zehro. Zehro hoca geliyor be. Şimdi koşmaya geliyor hoca. İzleyelim beraber artık. Bence oldu.
He baba anladım. Bunun yapılacak şekli değil.
Neymiş o? Evet, onları öyle koyuyorsun. Gel gel gel.
Bak böyle.
Gel gel gel. İşte sana sürprizimiz var. Şimdi hızlanınca o hoca uçtu. Hoca uçtu. <laughs> Ya Hilmi dayıya güzel görüneceğim diye koştun ama biz seni çarpılmadan çok şükür geçtik mi?
Yok.
Geçtik mi Zehro sonunda be? Oh be. Kaç defadır oynuyoruz. Kaç defadır bu bölümü oynadık. Hiçbirinde geçemedik çok şükür. Sadece penseyi yanlış alıyormuşuz. Penseyi. Aklınızda olsun. İki kırmızı penseniz olacak. Diğeri demir olduğu için çarpıyor. Ne güzel videosu kız. Hadi hepinizi çok seviyoruz. Öteki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Değil mi Zehroşko? <laughs> Zehroş çok mutlu. Çok şükür geçti. Bay bay.
Bay bay.